Mesnevi Reşhalar on altı. O zat-ı mürşit nevi beşeri korkutmak için pek müthiş hakikatlerden bahsediyor. onuncu Reşha arkadaş o zat-ı mürşit nevi beşeri korkutmak için pek müthiş hakikatlerden bahsediyor ve insanları tebşir için kalpleri cezb ve akılları celbeden meselelerden haber veriyor. İnsanın sonsuzluk yolculuğunda varacağı en son iki menzil bulunuyor. Bunlardan birisi cennet, diğeri ise cehennemdir. Cennet müjdelendiği, cehennem ise korkutulmayı, cennet müjdelenmeyi, cehennem ise korkutulmayı gerektiriyor. Kur'an'da bu iki hal, bu iki hal tebşir ve tenzir olarak ifade ediliyor. Nebilerin diğer bir sıfatı da mübeşşir ve münzirdir. Küfür, kötülük, şer korkutulmayı, küfür, kötülük, şer korkutulmayı, iman, iyilik, hayır da müjdelenmeyi iktiza eder. Bu yüzden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam insanlığı küfür, kötülük, şer, <coughs> şerden sakındırmak için cehennemi hatırlatarak inzar ve tehditte bulunuyor.